Arkadaşlar, ben şimdi İdil'e şöyle güzel bir tepsi hazırlayacağım. Şöyle oyuncaklardan güzel bir pasta, sonra hamburger, şöyle bir de çay alacağım. Çayımızı da şöyle koyalım. Hı, İdilciğime. Hop, çok güzel oldu. Önce hamburgerle çay, sonra da pastasını yer benim kızım. <gasps> Örümcek adam, senin ne işin var burada? Ne yapıyorsun sen? Aa! Benim yemeklerimi hazırladım, yemekleri hazırladım, yemekleri. Ne yaptın ya? Seni yakalayacağım. Sakın kaçma. Sakın. Ya şuraya bakın arkadaşlar, ben kızıma neler hazırladım. Geldi örümcek adam yedi gitti ya. Ben ne yapacağım şimdi? Tekrar hazırlayacağım. Ah örümcek adam. Sen var ya görürsün. Şu kaşık çatalı da koyayım. Şöyle.
Ama gösteriyor.
Gel. Çok güzel oldu. Çatal kaşığı da koydum. Şimdi hazır. İdil'i çağırayım da gelsin yesin. Ay örümcek adam az önce geldi. Hepsini yedi gitti. İnşallah bir daha gelmez. Bak yine geldi ya. Ya uzak dur tepsimden. Ya uzak durur musun? Çayımı içiyor bir de ya. Ben onu kızıma hazırladım. Hey, pastayı da yedi. Ya bari hamburgeri bırak İdil'e ya. Bırak artık diyorum. Ay bir de çatalla yiyor utanmadan. Ya bıraksana. Bak seni var ya polisi arayacağım bak bak. Seni polisi arayacağım şimdi. Sen görürsün. Sen kaçma, gel buraya. Ben polisi arayacağım. Ya bu ne ya?
Yok mu?
Yine gitti ya. Of, yedi gitti. Ben şimdi İdil'e ne hazırlayacağım? İdil, sen mi geldin kızım? Ben de sana bir şeyler hazırlamıştım ama biraz örümcek adam yedi ya.
Anne yok ya.
Örümcek adam geldi.
Tamam, ben sana güzel güzel bir... Anne şimdi sen git.
Bir daha. Tamam ben gideyim. Sen bana hazırla o zaman, tamam mı kızım?
Tamam anne.
Tamam kızım. Ben şu örümcek adamı polise şikayet edeceğim. Sonra geleceğim, tamam mı kızım? Tamam. Ee, ne yapıyorsun?
Ben buraya ayarım.
Oyun mu oynuyorsun? Benim sana başka bir teklifim var.
Ne?
Şimdi İdil, ben buraya bir oyuncak sakladım. Onu bulmamız gerekiyor. Eğer bulursak da park kazanıyoruz. Oyun parkına gideceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Başlayalım mı?
Nasıl?
Tamam. Öncelikle şu halıyı hemen çekelim buradan. Çekelim, bu tarafa çıkartalım. Her şey olabilir. Ne sakladım biliyor musun? Karpuzlu sakız. Hadi bulalım bakalım. Çıkartıyoruz arkadaşlar. Halıyı çek. Altında olabilir mi? Bak bakayım, halıyı çek. Şu tarafa çek halıyı. Bak bütün her şeyi buradan çıkartacağız. Bak mesela ben şu kasayı alayım.
Ben de bunu
Sen de onu al. Çıkar kızım. Şu salona çıkartalım. Evet. Tamam. Tamam tamam çok gittik gel. Şimdi sen şu arabanı çıkart hadi. Arabanı çıkart.
size
Olabilir, bak bakalım içinde var mı?
Bunu.
Hmm, bakalım karpuzlu sakız yok.
Yok.
Ben de şu beşiği şöyle çekeyim. Bakacağız sonra içine. Arabanı çıkar. Evet. Yavaş.
Suyacak gibi görünüyor.
Şimdi sığacak sığacak. Ee, şu market arabasına sen bak. Şu makyajı masasına da ben bakayım.
Ben ben.
Buralarında yok, ben baktım boş. Bu boş. Karpuzlu sakız var mı görüyor musun? Yok. Ay bir şey düştü. Biber düştü. Şunu şöyle koyayım.
Yok.
Hmm, şimdi şunu da masayı da çıkartalım. İdil ya. Şu masayı da çıkar. Şey diyecektim. Bunların hepsini çıkarttık ya. Biz şuraya bir robotu salalım mı? Silsin burayı.
Hayır.
Silmesin mi ya? İki dakikada siler. Sen şunu çıkartana kadar bak. Şunu çıkart. Evet arkadaşlar, biz robot süpürgeye burayı süpürttürdük ve burada sakız falan yok. Değil mi İdil? Şimdi diyorum ki bence bu yatağı yerine geri çekelim. Sonra o tarafa bakalım. Anlaştık mı?
Ben.
Yatağı da çektik, bulamadık, bu tarafta yok. Ne yapacağız? Sen bunun içine baktın değil mi? Bu dolabın içinde yok. İdil şunları geri getirelim mi? Onların içine bakalım tek tek. Gel kızım. Ben şunları şöyle yerine koyayım arkadaşlar. Ay evimiz düştü. Tamam. Hadi şimdi kasayı getir. Kasayı getir anneciğim.
Yok.
Kasanın içine bak bakalım. Kasanın içinde olabilir mi? Yok. Burada sakız yok. Ben bunu yerine götürüyorum. Ondan sonra sen neyi getireceksin? Sen de şu arabayı getir.
Hayır.
Bak o zaman içine anneciğim.
Anne.
Efendim. Şimdi şurada var mı?
Burada değil.
Bunda da yok. Şöyle koyalım. Evet. Heh. Bir de şu, şunun içine bakıyor arkadaşlar. Bak kızım, içinde var mı karpuzlu sakız?
Anne.
Ben şu arabaya bakmıştık.
Ya yok.
Bu arabayı götüreceğim arkadaşlar. Şöyle eski düzen yaptık odamızda. Şöyle yatağı da düzeltelim biraz.
Hı. Sakızın ben nerede olduğunu biliyorum arkadaşlar. İdil'e söylemedim. <laughs> En son söyleyeceğim. Söylemeyin siz de. Ay ay İdil. Toka şunun altına düştü, alır mısın? Şu masamızı da götürelim.
Ay mama.
Yerine koy aşkım. Masamızı da koyalım. Allah kaldı. Hazırsanız düşme. <laughs> Düşmedi. Şöyle koyalım. Süper. Ne yaptın aşkım?
Anne bir film taktım.
Heh, tamam. Şimdi ne kaldı kızlar? Ha, şu kaldı. Bunu yerine geri koyalım anneciğim. Yok herhalde, değil mi? Bir şey düştü. Kaldırır mısın? İdil bunlar ne? Çabuk şu meyveleri koy. Tamam, sana artık gerçeği itiraf edeceğim. Nerede olduğunu biliyorum.
Nerede?
Hazırsan göstereyim.
Lütfen.
Şu e, şunları yerleştirelim. Şöyle.
Hadi şöyle.
Söyleyeceğim ama bunları toplamadan söylemem.
Ne?
Sen şimdi hemen yemek istersin. Biliyorum. Değil mi?
Hı hı.
Hadi bu arabayı sen götür, şu beşiği ben götüreyim kızım. Böyle bir. Ay yere düştü. Yere düşeni alır mısın? Yoksa kaza. Al bakalım.
Aa baba.
Tamam. En son odanın halısını da getir şekerim. İşte bu kadar arkadaşlar. Odayı eski haline getirdik. Ve İdil'e sakız sözümü tutacağım. İşte burada.
Anne ama ben istemiyorum.
Neyi istemiyorsun? Bu arabayı niye yerine koymadın?
Anne.
Şurası. Ay bu robot hala çalışıyor.
Anne yapamıyorsun.
Halımızı da yerine koyduk. Hayır anneciğim, arası ya, arada ya. Heh. Yine kapak şey düştü, tabak. Şunu düzeltelim. Düzelttik. Hazırsan söylüyorum.
Hayır.
Ay onu biraz çek. Perde sıkıştı. Oldu mu? Aç bakalım bunu.
Yeşil mavi arkadaşlar bakın.
<laughs> Dilin bileziği de var.
Hem de koy.
Hem de pembe unicorn var içinde.
Anne bak burada bunlar yeter var.
Tamam, bir saniye. Hazır mısın?
Kokuyor.
Geliyor, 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 geliyor.
Ne kokuyor?
Kazandın. İdil kazandı arkadaşlar. Bizden bu kadar.
Babamız kokuyor.